Doktor Bey merhaba.
Merhaba.
Ben kendimi sağlıklı sanıyordum ama benim kan değerlerimde bayağı bir sorun çıkmış. Bende insülin direnci var, kolesterolüm yüksek, çok yemediğim halde ben kilo alıyorum. Bununla ilgili rezonans tedavilerinde, terapilerinde neler yapıyorsunuz acaba?
Şimdi öncelikle rezonans terapisi ne demek? Ben onunla ilgili bir açıklama yapayım. Şimdi vücudumuzda belli frekanslar var. Bunlar zamanla bozulabiliyor. Bu yeme içmeyle ilgili olabiliyor, duygu durumla ilgili olabiliyor, alerjilerle ilgili olabiliyor. Bunları düzeltmek için kullanılan bir yöntem. Manyetik rezonans yöntemindeki gibi rezonans temelli bir yöntem. Yani radyasyon içermiyor. Burada sizin durumunuza gelince mesela insülin direnci genelde insülin hormonunun yağ dokusuna hapsolması ve bu şekilde kullanılamamasından kaynaklanıyor. Demek ki bir miktar gıda birikimini önlemek için, yani zayıflama şeklinde olabilir bu. Göbek yağlarını eritme olabilir. Bu şekilde bir yöntem izlememiz lazım. Bunun için de çeşitli gıdaları kullanıyoruz cihazımızda.
Aslında doktor bey ben çok yemiyorum, çok yemek yemiyorum. Hani acaba benim vücudumda bazı gıdalar aşırı tepki yapıp kilo vermemi mi engelliyor o zaman?
Evet, işte
Çünkü ben zaten diyet yapıyorum, yani zaten sağlıklı besleniyorum.
frekansı bozmuşlar. İşte bunu düzeltmemiz lazım.
Yani bu diyetle düzelecek bir şey değil aslında.
Bu
O zaman vücudun frekans sistemlerini düzeltirsek bu düzelebilir.
düzelebilir.
Peki hemen düzelir mi?
Hemen düzelmez. Belli seanslar yapmamız lazım.
Yani tabii ben şöyle hemen zayıflayayım, hemen iyi olayım diye bekliyorum ama sabırlı da olmam gerekiyor değil mi?
Yok. Biraz sabırlı olmak lazım. Yani rezonans tek başına çözer mi? O insülin direncinizin seviyesine bağlı. Hani
Ama siz bana bozuk değerlerimi de düzeltecek tedavi verirsiniz değil mi? Yani vitaminlerimi, minerallerimi o da düzeltir beni.
evet, o ekstra tedavileri vereceğiz. O ayrı bir konu. Ama burada rezonansta bozulmuş sistemi dengeye getirmek. Hani mesela atıyorum arabanın tekerinde problem var, balansında. Şimdi tekerde de patlaklık varsa onu ayrı tamir etmek lazım. Ama balansı düzeltmek lazım.
Peki aylar yıllar sürer mi? Bu benim bütçemi, ekonomimi çok zorlayacak süreçler mi?
Yok. Hayır, ortalama 3 seansta biz bunu çözebiliyoruz.
Ha, çok iyi. O kadar az seansta yol kat edilebiliyor ama benim durumuma göre de başka eksik bir bozukluğum varsa düzeltilebiliyor.
Evet, evet. Ekstra
Aslında bu o zaman çok güzel bir fırsat.
yapabiliriz.
Çok teşekkür ederim bilgiler için.
Evet.
Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
En kısa sürede randevu alıp geleceğim size.
Tamam, inşallah.